Selamun aleyküm arkadaşlar. Evime, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz arkadaşlar. Canlı yapıyorum ama video çekmiyordum. Öyle, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür, elhamdülillah iyiyiz. Arkadaşlar bugün ben nohut yahnisi yapıyorum. Şöyle bugün değişik yaptım, çiğden yapmadım. Böyle soğanlı, kırmızı biberini soteledim. Salçasını koydum. Domates salçası, biber salçası. Burada da etini haşladım. Şöyle. Şimdi bunu ilave edeceğim. Nohudunu akşamdan ısladım. Süzdüm suyunu. Tekrardan kaynattım. Bunu da şimdi ilave edeceğim üzerine. Reyhan koyuyorum arkadaşlar. Çok güzel yakışıyor reyhan. Şöyle. Misler gibi kokuyor. Çok az da kimyon atacağım. Şöyle de kimyon atıyorum. Sıcak suyunu ilave ediyorum. Şöyle. Ha, tuzunu unuttum. Bir tatlı kaşığına yakında tuz atacağım arkadaşlar. Öyle. Bismillahirrahmanirrahim.
Kapattım. Bir on beş yirmi dakika sonra pişince görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Arkadaşlar bizim yemeğimiz pişti. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da pilavımız, bulgur pilavımız, nohut yemeğimiz, turşumuz. Böyle bize afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.